Evet, Bursa'dan Yoncadır Kadın Derneği'nin başlatmış olduğu Türkiye'nin dört bir tarafına İzmir'den yardım geldi. Dernek Kurucu Başkanı Cansu Vatansever yanımızda. Hoş geldiniz Cansu Hanım.
Hoş buldum, merhabalar.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere böyle bir projeyi başlattığınız için, başında bulunduğunuz için. Nasıl işliyor? Biraz bahsedebilir misiniz?
Biz Yoncadır Kadın Derneği olarak ben 10 yıldır bireysel yürüttüğüm projelerimi benimle aynı iyiliğe ve yüreğe sahip 35 kadınla platform olarak son bir yıldır da resmiyeti ve şeffafı tercih ettiğimiz için de dernek olarak yürütüyoruz. Tabii ki de bu tarz konularda çok hassasız. Bizimle dernekleştikten sonra böyle bir doğal afeti yaşadığımız ve yardım topladığımız ilk projemiz aslında ve Türkiye'nin dört bir tarafından sadece 2 gün içerisinde bu karar verdik ve yardım topladık. 35 bin liraya yakın bu tarz bir bağışları oldu bize takipçilerimizin. Biz de bunları hijyen paketleri olarak, erzak olarak, battaniye olarak, yani İzmirlilerin neye ihtiyaçları varsa bunları en doğru yerden öğrenip o şekilde paketler oluşturmaya gayret ettik. Burada da muhteşem bir birlik var açıkçası. Bize çok yardımcı oldular. O yüzden bizim işimiz tabii ki de çok kolaylaştı. İzmir'in acısını yaşıyoruz. Hepimiz için çok zor zamanlar. Ben hep bu olay yaşandığından beri ve normalde de kullandığım bir cümle vardı. Acı hissediyorsan canlısın ama başkasının acısını hissediyorsan insansın. Tamamen bu cümleye dayalı aslında 35 kadınken şimdi 75 kadın üyem var. Bunlarla beraber yolumuzu çok daha güzel şeylere, çiçek bahçelerini aslında açıyoruz. Burada da herkesin acısını paylaşmaya gayret ediyoruz. Biz bir günlüğüne geldik. Elimizdeki tüm paketleri en doğru şekilde ulaştırmaya çalıştık. Ve aslında o kadar güzel bir şehir ve insanlara sahip ki burası. Bizim ihtiyacımız yok, ihtiyacı olanlara verin, fazlasıyla aldık diyenler de oldu. Bu çok güzel bir şey. Aslında birliğin ve beraberliğin en güzel noktasıydı gördüğümüz tüm fotoğraflar burada. O yüzden destek olan, bize inanan, derneğimize güvenen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki de sizlere, sizler de günlerdir buradasınız ve emek veriyorsunuz. Gerçekten ellerinize sağlık.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Kameraman arkadaşım Mesut Çelik detayları şöyle çeksin isterseniz. A'dan Z'ye her şey var burada. Bisküviler, sular, aynı zamanda kıyafetler de var. Montlar, soğuk hava biliyorsunuz 10 derecenin altına düşüyor. Evet, görüldüğü gibi A'dan Z'ye her şey mevcut. Bebek bezleri de bulunuyor. Evet, dediğimiz gibi Yoncadır Kadın Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Bursa'dan gelen destek ekiplere çok teşekkürler. BGazete ekibi olarak İzmir'den devam ediyoruz. Sevgiler.